Sağ olasın Ateş kızım. Sağ ol.
Bir işe yarasın da.
Sahiden iyi miydi orada?
İyi gördüm. Cezaevi yaramış, sakinlemiş biraz.
Ah, sakinleşmez o ya. Çapı karıştırmakla olur mu şeker? Cinsini şey yaptım cinsine çeker.
Feridun Bey, bana haber verirsiniz değil mi?
Veririm. Asma suratını. Mapus yakınları dik durur dik.
Abimden ayrı kalmaya pek alışık değilim.
Geçer.
Haber bekliyorum.
Tamam.
Yasemin?
Ben çok üzüldüm. Abin için yani. Babam da öyle kötü konuşunca ben de sanki senin canını sıkmaya geldim ya buraya.
Anlaşılacak suçsuzlukları. Merak etme. Da senin bu halinle.
Yok bir şey.
Yasemin, babam başka bir şey mi söyledi? Söyle bana.
Yok yok gerçekten. Gerçekten bir şey yok.
Hadi bakalım, dediğin gibi olsun.
Ba- Barca. O adam Barca.
Kim?
Benimki.
Seninki.
Gerizekalı dediğin var ya o işte.
Barca.
Sen tanıyor musun Barca'yı?
Yo, yani o kadar yakından değil.
Şaşırdın sanki.
Daha yaşına uygun bir zannediyordum ben, o yüzden.
Aşkın yaşı olmaz ki.
Aferin. Cevabını da hazırlamış.
Nilüfer, Yağmur arıyor.
Efendim Yağmur?
Lili Kaan orada mı?
Yo, niye? Ne alaka?
Ya bilmiyorum, okuldan aradılar, çıkmış gitmiş, deli olacağım.
Nasıl çıkıyor ya? Nereye çıkıyor?
Bilmiyorum, yokmuş işte. Nerede bu çocuk ya?
Barbaros'la konuştun mu? Selin'le birlikte almış olmasın?
Yok, bilmiyor o da.
Tamam. Sakin ol. Neredesin sen? Ben nereye bakayım?
Dur tamam. Tamam gelmiş. Evin önüne gelmiş, dur.
Nasıl gelmiş? Ne yapıyor orada?
Bir dakika tamam, panik olma, ben konuşup arayacağım seni, tamam mı?
Tamam.
Kaan.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Giyindim, seni bekliyorum. Neredesin?
Oğlum sen niye okulda değilsin?
Babana gideceğim dedim. Beni de götürecektin. Gittin mi yoksa? Ya gitmişsin işte. Beni de götürecektin.
Oğlum ben sana bugün demedim ki.
Resim çiz dedim, mektup yaz dedin, kendin verirsin dedim.
Avukat görüşmesiydi oğlum, bu seni almazlar ki içeri.
Ben babamın oğluyum. Niye almasınlar? Alsınlar.
Söz götüreceğim ben seni, tamam mı oğlum? Söz veriyorum.
O almıştı bana bunları, sevinsin diye giyindim. Ben babamı özledim.
İyiymiş baban, tamam mı? Çok öptü seni.
Nerede öptü? Öpmedi işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.